İçme azik kime içme Sen nasıl çepersin anlamadım senin nedir Al şunu önünden Ya baba bugün içmeyeceğiz de ne zaman içeceğiz? Hiçbir bir zaman. Hiçbir bir zaman içmeyeceksin. Aa ondaki içme beni diyor. İçme diyor. O oh, anasın yağ gibi gidiyor ya. ya. Ne oldu? Yardım etti kadın adama, sevap duruyor セごい。